Sizin sorununuz ne? Siz şeye benziyorsunuz. Aa, aa, sen siz şeye benziyorsunuz. Aa, siz sanki şöyle aa, aa, siz sanki şuna benziyorsunuz. Hmm, ne? Bekle, sen şuna ben <laughs> bir şeye benzetemedi arkadaşlar bizi. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kuzey. Pixel Bekle arkadaşlar, Friday Night Funkin'de versus Bob modunu oynayacağız arkadaşlar. Ee, bu arada ses az geliyorsa şimdiden sizlere özür dilerim. Hatta birazcık ben sesi açayım. Ee, evet gençler. Ee, Bob modunu oynayacağız. Gençler bayağı güzel bir mod Bob modu. Ee, ben Options'tan ve ayarlarımı kontrol etmek istiyorum. Ee, bunu arkadaşlar e, bu birazcık uzun bir video olacak. Çünkü hem Bob'un normal week'ini e, hem de şey ne ona e, ikinci week'ini oynayacağız. Şimdi Bob is my best sitesini kapatacağım. Scaler'ı kapat. Bu kalsın. Ee, evet gençler. Şimdi e, ilk Bob Week'ten başlayalım arkadaşlar. Hard'da açalım bakalım. Arkadaşlar bu arada bilgisayar yine ses çıkarıyor şu anda. Ya özür dilerim arkadaşlar. Onun, o sesi engelleyemedim. Hatta ben birazcık bekleyeyim arkadaşlar. Ses gider belki. Bu arada burada what are you? Sen nesin diyor. Şimdi birazcık bilgisayarın ses çıkardığı sesin gitmesini bekleyelim. Arkadaşlar bir süre bilgisayarın sesinin gitmesini bekledim. Ama gitmedi. Yani arkadaşlar kusura bakmayın. Şimdi zaten şarkı gelecek. Her neyse bıdırr diye bir ses geliyor. Yani çözemedim. Bu arada Bob az önce you look stupid dedi. Yani aptal görünüyorsun dedi ve boyfriend'in yüzü. Evet, şimdi Sunshine'e başlıyoruz. Ee, ben hard'da açtım değil mi? Ay, ne oluyor oğlum? Lan neden? Arkadaşlar bir dakika, tuşlara neden basamıyorum? Lan ne oluyor? Bir dakika. Ee, evet abi. E, şimdi aa, bu Sunshine değişmiş oğlum. Bu ne? Ay bu ne bu ne tuşlara basılmıyor. Çok, o kadar yavaşlar ki. Arkadaşlar e, kusura bakmayın, ben debug moddan hızını arttıracağım. Yani kusura bakmayın arkadaşlar. Ay bu nasıl bir şey?
Ya kusura bakmayın arkadaşlar, hızını arttırdım. Yani çünkü abi o neydi? Bu arada bunun chartını değiştirmişler ve kötü olmuş bence. Eskisi daha iyiydi. Ve bu hard değil bence. Easy filan. Ha, arkadaşlar sesi bir tık arttırdım. Ne oldu, ben nasıl mi sattım arkadaşlar? Kendi kendine mi satıyor neyse. Lan ne oluyor abi, ne oluyor, ne oluyor? Bilgisayar yine kafayı yedi. Ee, evet. Ya bu Sunshine şartını neden değiştirmişler ki? Çok kötü olmuş. Ya hard'da açtım değil mi abi? Aynen. Ben nasıl mı satıyorum, kafayı yiyeceğim. Abi ben nasıl mi satıyorum her neyse. Bro, instrumental hep bana garip geldi böyle. Evet arkadaşlar, şimdi diğer şarkımız Withered'dayız. Withered'dayız. What was that var? Bu ne içindi? Bobski Dab. Ben çok ben çok delirdim artık. <laughs> Kanka. Sen şu an Dream'e benziyorsun. Nokta nokta. Ne oluyor? Bir dakika arkadaşlar. Evet, Bebop Pony dedi ve arkadaşlar el geldi ve Metin'i götürdü. <laughs> Animasyon için parayı ne diyor oğlum? Animasyon yapamadık diyor işte. Ee, evet. Bu nasıl bir hız lan? Arkadaşlar bu arada iki saniye ben hemen bir şey kontrol edip geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. Evet, şimdi Withered'dayız. Sesi bir tık da arttırdım. Arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi M F C gidiyoruz. İşte bu Withered benim en sevdiğim Bob şarkısı değil ama bayağı bir sevdiğim bir Bob şarkısı yani.
Baya iyi bir şarkı yani. Yani arkadaşlar biraz da önümüze çıkacak şarkı çok güzel bir şarkı değil. O yüzden o şarkıyı geçebilirim, bilmiyorum. <laughs> Evet, lan nasıl mi sattım abi? Arkadaşlar bilgisayar kendi kendine mi sattı bu arada? Neyse. Dırırın dırırın de de di. Lan arkadaşlar boyfriend bug'da kaldı. Bakın orada kendi kendine şeydi. Ne de ona. Kalmıştı öyle bildiğin. İşte birazdan göreceğimiz e, Run şarkısı çok güzel bir şarkı değil. Hmm. Ay bilgisayar vallahi kendi kendine satıyor arkadaşlar. Yani ay milisaliselik droplar yiyor oyun. Ben hiç fark etmiyorum ama oyun milisaliselik droplar yiyor ve mis atıyor. Evet. Yani bok gibi oynadım oğlum. Ben bu şarkıyı G F C attım ya. Full bombaladım ben direkt bu şarkıyı. Arkadaşlar bir cutscene. Bob, Bob delirdi. Bob, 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 Bob. Bob sakin ol. <laughs> Animasyon için parayı ödemeyi unutmuşlar. Ee, bu ne lan? Bob hiçbir şey yazmıyor. Bob Skiber. Arkadaşlar şimdi Allah rahmet eylesin arkadaşlar. Jumpscare'leri iyi ki kapadım. Yoksa arkadaşlar ölecektik. Anne abi neden böyle bir şarkı eklersin abi oyuna? Böyle bir oyuna böyle bir şarkı ekleme gereksinimi neden duyarsınız bilmiyorum. Ee, yani abi, hayatım karardı. Nasıl satayım ne diyeyim? Bu şarkı yüzünden hayatım karardı. Ve ben neden bu kadar bok gibi oynuyorum? Ve notalar nasıl yüklenmedi abi? Bakın. Notalar başta yüklenmedi. Orada videodayım diye yüklenmedi. <laughs> Normalde yüklenirdi. Yani arkadaşlar ben bu şarkıyı zaten geçemem, imkanı yok. Yani normalde geçerim de şu an geçemem asla, imkanı yok. Ee, yani gençler şimdi gençler Bob'un Onslaught Week'ine geçelim. Ee, evet. Orada normalde sadece Bob Week'ini oynayıp bırakacaktım ama video aşırı kısa olduğu için Onslaught'ını da oynayacağım. Evet şimdi abi hemen başlayalım. Evet bir cutscene. Bob Bob boyfriend'e ne oluyor? Bob yaptı ve yok oluyor. Evet sonra girlfriend'e bakıyoruz. Bu arada cutscene e, bir F <laughs> otuz F P S hatta yirmi F P S olduğu için kusura bakmayın. Bob çıldırıyor. Bu arada o kadar da kasmıyor lan cutscene. <laughs> Normalde aşırı kasıyordu ve Bob çıldırdı arkadaşlar.
Evet, ne oluyor? What? Ha, bu neydi? Arkadaşlar az önce garip şeyler oldu. Ar- video kaydı bitti. Neyse şimdi devam ediyoruz. Heh, bugünün geleceğini biliyordum. Bunu olmayı sana kim itti? Ne diyordun oğlum? Anlamadım. Oron. <laughs> Siz sorununuz ne? Siz şeye benziyorsunuz. Aa, e, sen siz şeye benziyorsunuz. Aa, siz sanki şöyle aa, e, siz sanki şuna benziyorsunuz. Hmm, ne? Bekle, sen şuna ben <laughs> bir şeye benzetemedi arkadaşlar bizi. Ee, anlamadım. Kapa çeneni. Ben kadınlardan nefret ederim. Kabalı bir insan kadınlardan nefret eder. I can do ama birazcık havalı bir rap yapabilirim. Bu arada Rona, Rona ölüm. Cinsiyetçilik yapıyor. If you can also rap, I guess you guys can. Ne diyorsun oğlum? Ee, siz de havalı bir rap yapabiliyorsanız gelin diyor işte. Ama benim modum V S Ron dünyadaki en zor ve geçilebilen ünlü bir mod. <laughs> Skart fart back bu. What? Bence de what. Evet arkadaşlar, şimdi Ron şarkısı. Bre. Wa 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 bre. Ey papi papi ey ey aki papi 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 papi. Arkadaşlar bu ne oluyor lan? Ey abi papi papi ey aki tati tati ti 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 ti. E tamam, ben nasıl mis atıyorum? Yani video çekerken neden bu kadar boktan oynuyorum? Hiçbir fikrim yok. Her neyse. Lan nasıl mis atıyorum abi ben? Neyse arkadaşlar, her türlü yani sıkıntı yok, zaten video çekiyorum. Önemli olan videoyu siz izlerken mis değil de <laughs> oynanış olduğunu biliyorum. Ha, öyle değil mi? Öyle değilse <laughs> söyleyin. Öyleyse söyleyin, her şarkıya perfect atacağım. Tabii bir de abone olun yani. Arkadaşlar videoyu izliyorsunuz, abone olup like atmıyorsunuz. Neden? Yani benim de çoğu izlediğim video öyle ama siz yapmayın öyle. İzleyin, like atın.
Hayır, ben de unutuyorum mesela abi. Sürekli izlediğim, çok sevdiğim bir kanal var. Ama bakıyorum abone değil. Evet ve bir kask Ron şey yapıyor ve arkasından Bob gelip kazık sokuyor. Boyfriend wow oluyor. Ve Bob geliyor arkasından. Evet. Öldüm. Dead. Öldüm ama havalı bir şekilde. Skodopo. Bip. Nokta nokta nokta. Ee, bre. Bu ne? Bunun için bro. Sen sanki e, Ender Pearl'lerini trade'lemiş gibisin. Diyaloğun sonu. Çok ciddi bir şekilde söylüyor Bob. O yüzden gör. Boyfriend korkuyor ve soru işareti diyor. Evet. Şimdi Trouble'a geliyoruz. Dı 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 dı. Dırınandi, dırınando, dırınandi, dırınando. Ee, Trouble'da bayağı sevdiğim bir Bob şarkısı arkadaşlar. Evet, ben yine mi sattım yani geri zekalı. Arkadaşlar bir, iki, üç diyeceğim, kasma düzelecek. Düzeldi. Aslında kasmıyor ama bilmiyorum ama kasıyor gibi hissediyorum sanki. Yukarıdan F P S'e baktığımda yüz on falan diyor. Evet arkadaşlar. Bob delirdi bu arada. Dı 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 dı. Bu Trouble'ı da çok seviyorum. Söylemiş miydim bilmiyorum. Ne oluyor oğlum? Ama Trouble acayip karışık bir şarkı. Yani bu kadar karışık olmasa perfect atarım. He. Minnacık basılı tutma şeyleri var. Yani tabii şu an videoda atamıyorum arkadaşlar. Çünkü malım. Ama video dışında atarım. Yani böyle olmasaydı atarım. Tabii ki atamam yani şu an. Yani bu ne abi? Burada garip yapmışlar. Aşırı kötü. Dı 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 dı. Bu arada chart bakımından Trouble daha zor ama chart bakımından. Yani Onslaught'a göre. Chart bakımından Trouble daha zor ama <laughs> eee Onslaught'ın bir sürü zor yönü var.
Aslında Onslaught da Chart oyunundan zor olabilir yani. Arkadaşlar burada tarihin spamını yapmanız gerekiyor. Evet. Ne oluyor? Oh my gosh filan. Look here you sick fucking rat. Ee, evet. Şimdi bunu kolayca almanıza izin vermeyeceğim. Yeni mekanikler, yeni, yeni layoutlar, yeni her şey. Bitch. Hmm. Sen hala Dream'e benziyorsun. Arkadaşlar burada kayıt kapanacak. Çünkü Google'dan bana orta parmaklı bir resim açıyor. Arkadaşlar bakın, Bob'un bana açtığı resim bu. Bob says fuck you nokta J P G. J P G ne kanka? İşte J P G. Çok güzel bir resim arkadaşlar. O yüzden e, evet, tekrar oyuna geçelim. Evet arkadaşlar geri geldim. Eyyah vay, eyyah vay, eyyah. Eyyah vay, eyyah vay, eyyah vay, eyyah vay. Evet arkadaşlar. <laughs> Bob'a garip şeyler olmuş. Yani Bob çok korkunç gözüküyor gerçekten. Çok fazla korkunç bu arada. Dırın zın. Ve arkadaşlar bu kırım. Bakın arkadaşlar siyahlı notalara basmamanız gerekiyor. Gri notalara da basmanız gerekiyor. Ve aynı şekilde bu reklamlar çıkıyor ve arkadaşlar notalar bir garip o yani ne bileyim, gördüğünüz dönüyor notalar. Yani bu nasıl bir... Ben bu arada bunu defalarca kez geçtiğim için zorlanmayacağım. Ama ilk defa oynadığımda ilk de ölmüştüm. Yani ilk de değil de reklamlar çıkmaya başladığında ölmüştüm. Ay, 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 ay. İşte bu arada bu şarkı inanılmaz kısa bir şarkı. Eyyahoy, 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 ey. Evet gençler. E, bitti. Kolayca kazandık. Bu arada arkadaşlar birazdan çıkacak sahnede lütfen e, sesi kısın. E, evet. Arkadaşlar burada yazılar falan çıkıyor. Bu arada gençler oyundan atacak beni. Lanet olsun. Kaç milyar tane kayıt var. Ee, tamam. Bu senaryoda sen kazandın. Daha fazla burada e, şeyim yok yani. Oyunum yok. Hepsi benim için kayıptı değil mi? Öyle bir şeyler. Nokta nokta nokta. Belki seni gelecekte tekrar göreceğim. Kim bilir? Ee, Arkadaşlar işte, işte. Evet gençler, yani bu videoda bu kadardı. Oyundan attı bu arada gençler, beni oyun crash verdi. Videoda bu kadardı gençler, yani ıı, çok güzel bir videoydu gerçekten. Çok mükemmel bir videoydu. <laughs> Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.